Evet, şu anda Migros'tan bizi kovuyorlar.
Kanka nasıl kapı kapı adamlar ama iki yüz otuz altı gram, iki yüz on altı gram beş yüz boncuk mu lan?
<laughs> Hayır.
Kankam bu hafta bizim olacak oğlum.
Yani.
Ya bak bak
Nereye lan, nereye gidiyorsun? <laughs> Oğlum lan.
Oo, bu lan? Çek çek ablayı çek.
Göte bak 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 bak. Çarşamba perşembe mübarek. Arada salı.
Daha location.
Gel lan gel, şuradan çıkalım. Yürü kanka. Kanka nasıl kazıkladık?
Bunlar tamam mı?
Şurası mı?
Kanka bunlar
Şu koca direk de mi?
sana girdi.
<laughs>
Gel kanka.
İşte şurada.
Burada benim zamanla benim su parasını yatırmam ben. Kestim suyumu. Kuşlar şimdi almışlar.
Hadi Luna Park'a gidelim kanka.
Hadi gidelim kanka. Luna Park. Yeah. Oh yes kanka.
Koku, koku tüneline gidelim. Allah'ına çok güzel video olur ha.
Kaç para lan? Bana meşrefsiz vermiyor. Korktum. Sevdim. <laughs> Gel gel.
Söyle bakayım en acıklı şarkını.
Ne var lan? Sen kapadan mı söylüyorsun?
<laughs> Ama bulamadım.
Ama bulamadım.
<laughs> Kapat kapat.
Ya ya ma sen ben amına koyayım.
<laughs>
Üç araya. Gel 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 gel. Ya.
Ben söyle dublaj yap.
Abi ne okumayı bilsin ben konuşacağım sende.
Şu amına kodumun kel kafasının mekanına gireceğiz. Eli kolu oynuyor, el kol yapıyor.
Evet. Rüşvet alacağız rüşvet. Oo! Korkutuyor bizi orospu çocuğu.
Anma çağcı. Değil mi kanka?
Değil değil kanka.
Oraya bir gireceğiz, bir tane nah çıkarız amına koyam ya. Korkuyorum kanka.
Kanka arkaya çık. Arkada Migros var. Koca koca Migros.
Evet, burada bizim gördüğünüz ne bu Powerade, tabi göremiyorsunuz çünkü çok zoom'unu açmışız. Bu gördüğünüz Powerade, bu gördüğünüz benim kankam maşallah hayvan gibi tıkınıyor kendisi. Al ağzına aldı aldı Allah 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 aldı ağzına.
Yetme biz kardeşim.
Evet, şimdilik kısa bir mola verelim, şu amına kodumun yerine gireceğiz.
Aç videoyu abi.
<laughs>
Korku tünelindeyiz oğlum. Korku tüneli ya. Anne ölme beni anne. Evren kanka.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan, bir şey gözüküyor kamera. Ha, birden kesip paralar abi yerden.
Oha!
<laughs> Neyse.
Amına koyayım değil mi? Kanka sağdan bir şey çıkar. Geç sağdan.
<laughs> Sağa bakalım.
Sağ aşağıya bak amına koyayım. Bu kadar amatörce bir şey olur mu la? Kanka bağıra bağıra.
<laughs>
Ya oğlum ben öldürdüm onu.
Başına bir şey çıkacak.
Ona lan anne!
Ne oluyor lan?
Sakin! Bu tarafa gidiyoruz bak.
Baba çıkış var, acil çıkış.
Baba amına koyayım bu muydu lan?
Hadi hadi neredeysen çık artık.
Yuaa, ben korktum.
<laughs> Neredeyse. Neredesin lan?
Kanka çıkıyoruz bu kadar mıydı amına koyayım?
Selam yenge, kolay gelsin.
Oo kanka.
Dayı ne haber dayı? Şerefsiz dayı.
Çocuğu. Ne oldu lan?
Oğlum onlar bizden daha çok korktular.
Ay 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 yarıldım.
<laughs>
Ay amına koyayım neydi? Çek çek abi çek. Şunu da çek şu orospu çocuğunu da.
Ya çok korktuk amına koyayım.
Abi korkma ay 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 çişim burayı pipim büyüdü abi pipim.
<laughs> Öyle bir korktuk ki amına koyayım sormayın.
Kanka burada mı korku şimdi?
He.
Harbi mi? Ha. Çek çek abi çek.
He. Çok korktuk sorma.
Şu çocuğu çek.
Baba baba baba. Öyle böyle değil, çok pis korktum lan.
Anne kanka.
Oo kanka ne haber ya?
Oo, o idam etmişler bu adamı.
Aleykümselam birader. Ben de seni çok seviyorum.
Aha.
Ee, ben de seni ben de seni.
Uçakla.
Solda. Selamünaleyküm birader. Aman sikeyim kanka. Böyle böyle.